Evet sevgili dostlar, elektriğin kesilmesini beklerken e, bu sefer de e, internet kesildi. Yani elektrik e, henüz kesilmedi fakat bu sefer de e, internet kesildi. E, bir önceki bölümde söylediğim gibi yani <clears throat> provoke edilmeden bu sürecin yürütülmesi gerekiyor. E, şu an ortada o beklediğimiz e, çözüm süreci vesaire falan bunun hazırlıkları var. Alttan süren bir çözüm süreci meselesi var. Fakat şu an tamamıyla seçimlerle ilgili bir gündem var. C H P'de o alttaki e, gündemi çok iyi bildiği için bunun birazcık da önünü kesip e, suyun yönünü kendisine doğru çeviriyor ve bazı e, konularda da adım atıyor. E, Türkiye'de iktidar değiştirilmeli mi? Kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'de iktidar değiştirilmeli. Mevcut yönetimle, AK Parti ile vesaire Tayyip Erdoğan'la bu iş artık yürüyemez hale geldi. E, sürekli takipçiler bilir, ben hep söylüyorum, bu biz Kürtlerin Türkiye'de statükodan yana olmaması gerekir. Bugün e, yirmi yıllık iktidarıyla artık e, A K P en az Kemalizm kadar Türkiye'de bir statüko sahibi haline geldi ve e, çok güçlendi. Artık devletin kendisi haline dönüşmüş durumda ve bu sebeple yerine yeni bir iktidarın gelmesini, onlardan sonra da yeni bir iktidarın daha gelmesinin sağlanması gerekiyor. E, bu sebeple de Kürtler ön yargısız davranmalılar. Yani C H P elbette e, Kemalizmin bir kalesi, e, kendi içlerinde büyük bir Türkçü nüfus da var. E, yönetimde de bu böyledir. Fakat e, bugün bazı imkanlar doğmuştur. İşte Güney Kürdistan ziyaretlerinde de açıkça bunu söylediler. Özellikle bin dokuz yüz seksen dokuz S H P'nin Kürt raporu noktasına kadar düşmek istediklerini, geri dönmek istediklerini e, çok yakından biliyoruz. Bu sebeple e, birkaç şeyi gözden kaçırmayacağız. Ön yargısız olmamız lazım. Bu AK Parti karşısında da böyledir. Yani A K P de bugün Kürtlere çok iyi bir teklifle gelirse kesinlikle Kürtler değerlendirmeli ve e, bu konuyla ilgili de dediğim gibi e, şeylerini sağlam tutmalılar, ilişkilerini sağlam tutmalılar. Diğer taraftan dünya gündemini biliyorsunuz. Yani Soğuk Savaş artık bence e, Amerika, e, Avustralya ve e, Britanya arasındaki bu sözleşme sonrası e, gerçekten artık başlamış duruma geldi. Yıllardır zaten bunu söylüyoruz. Yani biz Kürtlerin en büyük kayıplarından bir tanesi bu olacaktır. Eğer dünyanın krizi Orta Doğu'dan e, Pasifik'e doğru kayarsa, ki bence kaydı, biz Kürtler burada çok zor e, durumda kalacağız. Bu sebeple de e, biz Kürtlerin elini çabuk tutması gerekiyordu. Ne yazık ki yapamadık. Yani Güney Kürdistan'da ve Rojava'da sizin de her gün takip ettiğiniz gibi hala daha Peşmerge birleşti mi, birleştirilecek mi, bu konuyla ilgili tartışmamız devam ediyor gibi şeyler oluyor. Veya Rojava'ya baktığımız zaman Amerikalılar sürekli açıklama yapıyor. Kürt siyasilerin bir araya getirilmesiyle ilgili çeşitli süreçler deniyorlar ve fakat bizim Kürtler ne yazık ki e, gelen bütün fırsatları heba etmekte usta oldukları için bu fırsatı da böylece tepiyorlar. E, yani yine umutsuz değilim. Kürtler açısından çok güzel şeyler olabilir ama hani niye bu kadar e, sancıyı uzatıyorlar ben onu bilmiyorum. Çok kolaylıkla otuz yılda Peşmerge bir araya getirilebilirdi. Çok e, düzenli bir istihbarat ağı oluşturulabilirdi. Çok iyi bir e, eğitim politikasına gidilebilirdi. Çok iyi bir sağlık politikasına gidilebilirdi. Yapılmadı. Bugün de işte hala e, bunun tartışmaları sürüyor. Geçen gün Sayın Mesut Barzani'nin çok önemli bir açıklaması oldu. E, siz yanımızda olmasanız bile biz savaşacağız dedi. Bu zaten tehlike çanlarının en azından Güney Kürdistan için çaldığının göstergesidir. Bu anlamıyla iyimserliğin, bu anlamıyla e, bir meselenin üstünü kapatıp böyle daha pozitif şeyler söylemenin de anlamı yok. Yani oturup hakikati söylememiz gerekiyor. Her şeyden önce bizim yaklaşımımız bu olmalı diye düşünüyorum. Diğer taraftan e, Kürdistan bölgesi istiyordu ki Fransa onlar için bir koruyucu babaya dönüşsün. Onlar da geldiler burada Araplarla yirmi yedi milyar dolarlık bir e, sözleşme imzaladılar. Petrol sözleşmesi. Fakat Kürt petrolleriyle ilgili bir gelişme meydana e, çıkmadı. Çıkmadığı gibi e, Amerika, Avusturya ve e, Avustralya ve e, Britanya arasında yapılan sözleşmeyle biz e, şimdiye kadar bunların yakın müttefiki olan ve Avustralya ile de denizaltılarla e, ilgili bir sözleşmesi bulunan Fransa'nın bu oyundan diskalifiye edildiğini gördük. Bu anlamıyla e, Güney Kürdistan'ın Fransa'ya yanaşması ters tepebilir Britanya ve Amerika açısından. Bu anlamıyla ikinci, üçüncü bir seçeneğe yönelmek gerekiyor. Ruslar bunlardan bir tanesidir. Bu soğuk savaşın bir gereği olarak Suriye ve Irak satı Ruslara teslim edilebilir, Ruslara devredilebilir. Bu anlamıyla da e, bizim dış politikayı çeşitlendirmemiz gerekiyor. E, her zaman söylüyorum, İlâ nihaiye bu meselenin varacağı şey e, boğazlar sorunu olacaktır. İstanbul meselesi Rusların gündemine girecektir. Ruslar ve Türkler birbirine e, karşı e, konumlarda yer alacaklardır. Zira biz şunu biliyoruz, Amerika Afganistan'da Rusya'nın önünü açtı. Nord Stream yani Kuzey Akım projesinde e, Avrupa'nın Rusya'dan Avrupa'ya geçecek doğal gaz e, ikmal hattındaki şeylerini kaldırdı, çekincelerini kaldırdı ve o iş artık bir şekilde e, piyasaya giriyor. Ruslar Almanya'dan teknoloji alacak. Almanya ve Kuzey Avrupa'da e, Ruslardan doğal gaz alacak. Bu doğal olarak Ukrayna'nın ortada yok edilmesi anlamına gelir. Ukrayna'yı yüzüstü bırakacaklar Kırım meselesinde olduğu gibi. Bugün de Türkiye Kırım'la ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Diğer taraftan Avrupa'nın geleceği zaten bir tehdit altında. E, batısızlık meselesinde bu konuyla ilgili birkaç yazı yazmıştım. Geçen yıl e, bu vakitler pandemi döneminin şeyleriydi. Westlessness denilen bir yeni kavram var. Avrupa bunu tartışıyor. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti demişti Macron. Tam o tartışmalar döneminde yazılmış yazılardı bunlar. Tekrar geriye dönüp bakmanızda fayda var. Avrupa'da kendi arasında ikiye üçe bölünebilir. Nitekim bugün işte Portekiz, İspanya, Fransa, İtalya gibi Latince konuşan, Latin dillerinin devamı olan e, ülkelerin geçmişte de krallıklar düzeyinde bir arada bulunduğunu, çeşitli anlaşmalarla bir arada bulunduğunu, Cermen kavimlerinin, Almanların, Avusturya Macaristan'ın kendi başına başka bir yerde, Habsburg Hanedanı'nın başka bir yerde yer aldığını biliyoruz. E, Ruslar ile Almanlar arasındaki bu e, teknoloji ve doğalgaz alışverişi e, doğal olarak Fransızları e, biraz rahatsız edecektir. E, zira kendileri de Mısır, İsrail e, ve Yunanistan'ın ortak e, havuzu olan Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'deki gaz meselesinde Fransa o gazı çıkarıyor ve dünyaya pazarlanmasını e, total yapacaktı. Bu sebeple şu an Avrupa'da da işler iyi gitmiyor. Batı dünyasında da bir karmaşa hakim. Fakat diğer taraftan üçlü bir ülke, Anglo-Sakson ülkeleri Amerika, Avustralya ve Britanya bir araya gelip Çin'e karşı bir birlik, ittifak ilan ettiler ve burada nükleer denizaltılara geçiş, bu teknolojiye geçişle ilgili bazı anlaşmalar yaptılar. Bütün bunlar içerisinde Kürtlerin kendilerini koruması lazım ve bunun için de birlik şart, bir araya gelmeleri şart. Sevgili dostlar, kabaca söyleyeceklerim bunlar. Ee, birkaç tane de soru alabilirim. Eğer elektrik kesilirse de kendinize çok iyi bakın. Bu arada e, yayınlarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalımızı desteklemeyi unutmayın. İsterseniz katıl butonuyla destekte bulunabilirsiniz ya da patreon nokta com slash ibrahim halil baran adresinden e, bize küçük de olsa bir katkıda bulununuz ki ta bu programlar devam edebilsin. Bu siyasi çalışmalarla ilgili işlerimizi yapabilelim. E, nitekim elimizde şu an birkaç tane belgesel var. Bu yaz dönemi çok sıcak olduğu için birazcık da benim rahatsızlıklarım, bunların bir kısmını siz biliyorsunuz. E, Sebebiyle bu belgeselleri yetiştiremedik, bitiremedik ama elimizde şu an beş tane, altı tane hemen hemen hazır durumda belgeselimiz var. Bu belgeselleri de önümüzdeki günlerde tekrar bu kanaldan izleyebileceksiniz. Bu yüzden lütfen desteklerinizi esirgemeyin, bizi de dilenci haline getirmeyin, e, dilencilik yaptırmayın lütfen. Yani bunu ısrarla söylüyorum. Patreon nokta com slash ibrahim halil baran adresinden katkıda bulunabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bu videoları paylaşın, beğenin, yorumlayın. Olumlu ya da olumsuz olabilir. Biliyorum bazı yorumlarda küfrediyorsunuz. Hiç üstümüze alınmıyoruz ama sizi ısrarla okuyoruz. Küfürlerinizi dahi okuyoruz. İyi yorumlarınızı da okuyoruz. Takdirlerinizi de okuyoruz. Ama şunu görüyoruz. Küfür eden kişiler bile eninde sonunda hepimiz birlikte aydınlanıyoruz. Bizim derdimiz odur. Kürdistan'da bir aydınlatma, aydınlanma yaratmaktır ve bunu da hep beraber yapıyoruz. Yani sizin küfretmeniz bile bu aydınlanmanın, inanın, e, aydınlanmaya bir katkı sunuyor. Çünkü orada siz bir reaksiyon gösteriyorsunuz. Şimdi eğer e, siz e, yorumlarınızın başına soru diye yazarsanız ben çok daha kolay e, takip edebileceğim e, gelen soruları. Sevgili dostlar. <clears throat> Bir tanesi yazmış mesela, işte böyle saçma sapan yorumlar da var. P D K peşmergesi Kürtler için tehlike arz ediyor. Barzani ve yayılmacılığı kesilip atılmalıdır. E böyle şeyler yapmayın ya. Yani eğer bunu bir Türk yazıyorsa anlarım. Ama bir Kürt yani bunu değil yani. Biz birlikten yanayız kardeşim. Peşmergesi de, gerillası da, P D K'si de, P K K'si de bu e, Kürdistan coğrafyasında ortaya çıkmış güçlerdir. İyisiyle kötüsüyle katılırsınız, katılmazsınız ama bu şekilde bir düşmanlıkla yapmayın, e, etmeyin. Bu sebeple e, lütfen ve lütfen birlikten yana olun, iyilikten yana olun, iyilikte yarışın yani. Niye yani Peşmerge kahramandır yani. Peşmerge Kürdistan için yüz yıldır savaşıyor, daha ne yapsın yani. E, yöneticilere eleştirileriniz olabilir. Bizim de var, her gün eleştiri yapıyoruz. Yapmayın, etmeyin diyoruz. Biz de dinlemiyorlar, bazen de dinliyorlar. Ne yapalım? Murat Levent diyor, soru Perslerin soyundan mı geliyoruz? Ayrıca Rojava'daki ordunun durumu nedir? Hayır, Perslerin soyundan gelmiyoruz. Persler, Persler de bizim soyumuzdan gelmiyor. Persler Hindistan kökenli bir millettirler. Zamanında Kürdistan'a doğru göç etmişlerdir ve Aryan halklarıyla kaynaşmış bir millettir ve ama bugün Aryan kültürünü büyük oranda devlet düzeyinde temsil ediyorlar. Bu anlamıyla bize çok yakındırlar kültürel olarak da şey olarak da. Fakat e, bugün modern bir Pers devleti olan İran, Kürt gençlerini yakıp yık-, yıkmaktadır.
No Pain Again demiş. APO'nun rolü nedir bu vakitten sonra ya da P K K'nin? Abdullah Öcalan elbette çok önemli bir e, figür. E, Kuzey Kürdistan'daki siyasetin en azından son bin dokuz yüz seksenden bu yana e, ona rol biçen, ona biçim veren kişilerden e, bir tanesi ve en önemlisi, hatta belki tek, yani e, öyle bile görülebilir. E, fakat yirmi iki yıldır cezaevindedir. Yani cezaevinin koşullarını siz ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum ama oradan e, dünyayı yönetmek mümkün değil. Yani. Oradan e, halkları kurtarmak falan filan mümkün değildir. E, fakat önemli bir figürdür, önemli bir akıldır. E, bugün hiç değilse Kürtlerin e, beş altı milyonu, on milyon yetişkini belki onu kendisine bir lider olarak görmektedir. Fakat cezaevi koşulları onun liderliğini gölgelemektedir bir taraftan. E, P K K diğer e, onun yaratımı olan, onun üretimi olan bir örgüt. E, kısmen de diğer devletlerin de üzerinde bir etkisi var elbette. Ve son kırk yılında Kuzey Kürdistan'daki savaş e, yürüten örgütü oldu. Fakat bu savaş büyük oranda da çöküntüye sebep oldu. Kürdistan'daki sosyal kurumlar açısından bakıldığı zaman, nüfus açısından bakıldığı zaman, şehirleşme açısından bakıldığı zaman e, bugün de savaşı sürdüremiyorlar. Zira iki tane temel problemleri var. Birincisi e, felsefi olarak yenildiler. Yani kendileriyle çeliştikleri andan itibaren P K K yenilmiş oldu. Dedi ki biz Kürdistan istemiyoruz, biz Kürt devleti istemiyoruz, Türkiye'yi demokratikleştirmek istiyoruz vesaire falan dedikleri andan itibaren bir savaşa ihtiyaç olmadığı ortaya çıktı. Çünkü siz Türkiye'yi demokratikleştirmek istiyorsanız silah kullanmazsınız. Türkiye'nin kendi demokratik kurumları vardır. Gelirsiniz burada siyaset yaparsınız. E zaten siyaset yapan bir partiniz var. Onu da her gün baskı uyguluyorlar. Liderlerini alıyorlar, cezaevine koyuyorlar. Bu anlamıyla e, şey değildir. Yani e, Türkiye'yi demokratikleştirilme, de, demokratikleştiremediğiniz ortada. Yani bunun kendi yolu. Fakat bunun yolu silah da değildir. En azından Kürt e, gençleri Türkiye'nin demokratikleştirilmesi için öldürülemez. Yani bu ortaya çıktı. Bu anlamıyla felsefik olarak bir problem çıktı P K K açısından. İkincisi de yeni teknolojiler ile eski teknolojiler karşı karşıya geldiğinde eskiler yenilir. Bugün e, P K K'nın elindeki teknolojiler yeni teknolojiler değil, drone teknolojisi değil. Belki küçük küçük şeyler yapıyordur ama netice itibariyle işte uygu, uydu sistemleriydi veyahut bugün nükleer sistemlerden bahsediliyor. İşte denizaltı anlaşması yapılıyor e, Avustralya ile Amerika arasında. Yani bunlara baktığınız zaman sizin e, rekabet etme şansınız e, düşüyor. Bu anlamıyla problemlidir. Bundan sonra nereye gider işin açıkçası kestirmek çok zor.
E, Rotinda diyor ki ne C H P'si Tayyip'e oy vermek zorundayız, ne diyorsunuz demiş. Rotinda Perver. Hayır arkadaşım, kimseye oy vermek zorunda değilsiniz. Siz Kürtler kendi çıkarlarınıza oy verin. Kimden çıkarınız varsa ona yönelin. Siz çıkarcı olmak zorundasınız. Yani bırakın artık A K P, C H P, böyle bir şey yok. Kim size bir şey veriyorsa ona, ona doğru gidin, ona doğru yönelin. Onunla pazarlığa oturun. Yani gidin AK Parti'ye ya da C H P'ye verin demiyorum. Kim size bir şey veriyorsa, kim sizinle bu pazarlığa oturabiliyorsa onunla olabilirsiniz. Evet. Argeş ne demiş? Türkiye için al şeriatı ver Kürdistan'ın siyasetiyle Tayyip mutabık olur mu? Ben Tayyip Erdoğan'ın şeriatı getirmek istediğini düşünmüyorum. Çünkü şeriatı getirirse her şeyden önce kellesi gider onun, hırsızdır yani. Bu yüzden şeriatı getirmek istemez. Bu anlamıyla mümkün değil. Fakat ben daha önce de söylemiştim. Yani mesela seni başkan yaptırmayacağız diyorlar diye ben o zaman yazı yazdım. Dedim ki ana dilde eğitimimizi ver, seni başkan yaptıralım. Kürdistan'a e, şey ver, e, federal bölge, federasyon ver, seni halife yapalım. Kürdistan bağımsızlığını tanı, istersen kendini peygamber ilan et. Biz böyle bakıyoruz, böyle bakmamız gerekiyor yani. Halit sormuş Berşev. Bakur'da ve Türkiye'nin bölgelerine yayılmış en az otuz milyon Kürt oylarının başka bir partiye gitmemesi için K D P'ye benzer alternatif bir parti ihtiyacı var mıdır? Varsa nasıl hareket edilmelidir? P D K benzeri bir partiye ihtiyaç olabilir ama bunun tutmadığı ortaya çıktı. Yani en azından bu mevcut haliyle mümkün değil. Yani P D K şu an Kuzey Kürdistan'da on parçaya bölünmüş bir partidir. bin dokuz yüz altmış beşten bu yana vardır. Fakat kitleye sunabilecekleri hiçbir programları yoktur. Yani bol bol konuşurlar, bol bol toplanırlar, bol bol başkalarını hain, ajan ilan ederler, bol bol başkalarına küfrederler ama işin açıkçası icraate geldiği zaman ne entelektüel sermayede ne de siyasette böyle bir güçleri yoktur. Yani P D K Bakur'u biliyoruz. Tamam, burunlarından da kıl aldırmazlar ama netice itibariyle şeyleri ortadadır. Yani biçimleri ortadadır, yapabildikleri ortadadır. Ee, geriye kalan işte P S K hareketi vardı. O da kendi arasında Hakpar ve P S K diye ortadan ayrıldı. Şu an e, Kemal Burkay birkaç gündür açıklama yapıyor. Milliyetçilik ve sosyalizm meselesini yeniden gündeme getirdi. Onlardan da bir şey çıkmadı. Bizim gibi partilerden de bir şey çıkmaz. Yani zaten biz e, daha önceki videoları izlerseniz defalarca ifade ettik. Yani biz iktidar olmayı düşünmeyen bir partiyiz. İktidar olmayı arzulamayan bir partiyiz. E, bir tür aydınlanma hareketi olarak görülmemiz gerekiyor ve bizim de büyük kitlelere ulaşmak gibi bir çalışmamız yok. Böyle bir becerimiz de yok işin açıkçası. E, bu anlamıyla büyük partilerin de bizden korkmasına falan filan gerek yok. Biz onların rakipleri değiliz yani.
E, nasıl hareket etmeli? Bir kez bence e, yani mevcut hareketi Kürdistancılığa doğru yöneltmek gerekiyor. Bu mümkün değilse artık bizim gibi ki mümkün olmadığını anladık. Ortaya çıkıp fikirleri söylemek gerekiyor, tartıştırmak gerekiyor ta ki kitle uyanana, uyanana kadar. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Berken diyor ki bahsettiğiniz konu çok önemli. Kürtler teknoloji alanında gelişmek zorunda. Çalışmalar yürüten insanları desteklemeliyiz. Bu konuda çalışmalar yapan bir eğitim kanalı var. Zaningeha Dicle Fırat diye. Varsa mutlaka takip edin, destekleyin. Sevgili dostlar, bakın bu Kürt kanallarını vesaire destekleyin. E, abone olun, kanallarını paylaşın. Yani bu Kürtler için dijital dönem, Kürtler için müthiş bir fırsatlar dönemidir. Lütfen e, bu konuyla ilgili üstünüze düşeni yapın. E, Botan sormuş, İran'ın Kürtlere karşı tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İran, Türkiye kadar vahşi bir ülkedir. Kürtleri yakıyor, asıyor ve Kürtlere karşı da iyi, olumlu hiçbir tarafı yoktur. Ne yazık ki yoktur. Keşke biraz böyle ari köklerimiz sebebiyle Kürtleri koruyucu bir e, politikaya doğru yönelmiş olsaydı. Bunu da yapmıyorlar. Son beş yüz yıldır siyasetleri böyledir. Yapmadıkları için de e, bizimle düşmanlıkları devam ediyor. Evet sevgili dostlar, çok fazla soru geliyor ama e, işin açıkçası takip etmekte zorlanıyorum. E, şeyi de ayarlamayı unuttum, bu altmış saniyede bir gönderin sorularınızı diye. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dinlediniz, e, sorular sordunuz. İçimi e, boşalttım, kafamda bir sürü şey vardı, onları size söyledim. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi geceler diliyorum.